Kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Enflasyonu ve ekonomiyi konuşacağız. Ekonomist Hikmet Baydar bizlerle birlikte. Hikmet Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim.
İyi akşamlar efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hikmet Bey, bugün ayın 3'ü malum enflasyon rakamları açıklandı. 2025'in ilk enflasyon rakamlarını merakla bekliyorduk ve yapılan açıklamalar doğrultusunda aylık %5 gibi bir rakam önümüze geldi Türkiye İstatistik Kurumu tarafından. Yıllıksa %42,2 deniyor. ENAG başka şeyler söylüyor. Ancak aylık enflasyon biraz geçtiğimiz yılın son ayına bakarsak bir dengesizlik, bir tuhaflık söz konusu. Neler söylersiniz efendim?
Şimdi tabii öncelikle şunu belirtmek lazım. Türkiye'de daha önce enflasyonu konuşurken hep kur kaynaklı bir maliyet enflasyonu olduğundan bahsederdik.
Evet.
Oysa döviz sepetine baktığımızda Ağustos ayından, yani 2024 Ağustos ayından bugüne kadar kurlar aynı yerde. Yani kur bazlı maliyet değişimi sıfır.
Hmm.
Bununla beraber yurt dışındaki resesyon kaygıları yurt dışında fiyatlar aşağı doğru ittiği için de girdilerde aşağı yönlü bir fiyat hareketi var. O zaman bu enflasyon nereden çıktı? Buna bakmamız lazım. Şimdi yurt içi fiyat endeksine baktığım zaman üretici fiyat endeksine, orada yıllık enflasyonun %27 olduğunu görüyorum. 27.20.
Hı hı.
Orada da bir enflasyon yok yıllık bazda. Ancak son ay %3'lük bir artış söz konusu. Dolayısıyla Ocak ayı için söylüyorum. Burada da yıllık bazda baktığımız zaman enflasyon %27.
Evet.
Şimdi burada ilginç bir durum var. Bir kere kur kaynaklı bir enflasyon yok. Sıfır. Aynı fiyattayız. Yani Ağustos 2024 ayına göre şu an aynı değerde kurlar. Dolayısıyla enflasyonun kur bazında bir maliyetlenme söz konusu değil. Bununla beraber üretici maliyetlerine bakıyorum. Orada da enflasyon 27'lerde. Ama TÜFE'ye bakıyorum. Aylık 5.03 ki beklentiler 4 civarındaydı. Yani 4-4,5 aralığında yayılıyordu. Bu kadar büyük enflasyonun sebebi ne? Buna bakmamız lazım.
Evet.
Yıllık bazda şunu söyleyebilirsiniz bana. Öncelikle onun altını çizmem lazım Burak Bey.
Buyurun.
Enflasyon son 4 yılda en düşük aylık değerine ulaştı diyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu yanlış ve yalan bir söz değil. Ama son 20 yılın en kötü 4. aylık enflasyon rakamını dediğiniz zaman bu da doğru. Şimdi son 4 yılı baz aldığımız zaman önümde son 4 yılın verileri de var.
Hı. Evet.
Oraya bakıyorum. 2022 Ocak ayında enflasyon %11.10.
Hı hı.
Rezalet bir rakam. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Utanıyorum bu rakamları söylerken. Dünyada %2'ler hedeflenirken biz hala aylık %5'leri 6'ları onları konuşuyorsak ben gerçekten bunu utanıyorum söylerken, çünkü böyle bir enflasyon dünyada başka bir yerde yok. 2023 yılında Ocak ayına bakıyorum. Orada enflasyon 6.65. 2024 yılında Ocak ayına bakıyorum. Aylık %6.70. Ve geliyorum bu yıla, Ocak ayı enflasyon rakamı 5.03. Bakın 4 tane rakam var. 11.10 2022 yılı, 6.70 2024 yılı, 6.65 2023 yılı, 5.03 2024 yılı.
Hı hı.
Bana derseniz son 4 yılın en düşük enflasyon rakamı Ocak ayı aylık bazda enflasyon rakamı budur deseniz gerçekten yalan değil. Çünkü 4 yılın şu 4 yılın en düşük 5.03 rakamına ulaştık.
Evet.
Ama daha gerçekçi, daha realistik yaklaşacak olursak 2005 yılında Ocak ayı enflasyon rakamı 0.55'ti. 2006'da 0.75'ti.
Evet.
2007'de 1'di. 2008'de 0.80'di. 2009'da 0.29'du. 2010'da 1.85'ti. 2011'de 0.41, 2012'de 0.56. Böyle gidiyor.
Bu rakamlar şu an hayal gibi gerçekten Hikmet Bey.
Bakın
Bir de şimdi az önce belirttiniz, vatandaşın hissettiği enflasyonu da konuşacak olursak, evet aylık %5 açıklandı ama sanki vatandaşın hissettiği az önce belirttiğiniz o 2022 rakamları gibi %11 dediniz ya, sanki o seviyede gibi vatandaşın hissettiği.
oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim, merak etmeyin. Şimdi 2005 yılı ve 2021 yılı dahil aylık Ocak ayı ortalama enflasyon oranı kaç biliyor musunuz Burak Bey?
Buyurun. Hı hı. Buyurun.
1.20.
Hı.
Şimdi 2005-2021 arası kaç yıl biliyor musunuz? Ciddi bir sayı var burada. Sonuçta 15 yıllık bir veriyi ben kenara mı atacağım?
Evet.
15 yıl %1.20 ortalama enflasyonla giden bir ülkeye son 4 yıl böyle abuk subuk, ki ortalamayı da söyleyeyim, 2025 rakam Ocak ayı enflasyon rakamı dahil son 2022 dahil 2025'e doğru 4 yılın ortalama Ocak ayı enflasyon rakamı kaç biliyor musunuz? 7.37. Şimdi ben buna başarı demeli miyim? Samimi olalım, dürüst olalım. Bunun öbür dünyası var, hesap vereceğiz.
Tabii ki.
İnsanları kandırmanın alemi yok. Son 4 yılın en düşük enflasyon rakamı, son 20 yılın en kötü 4. enflasyon rakamı. Hangisini söylemeliyiz vatandaşımıza?
Evet.
İkisi de doğru. Bakın ikisi de doğru. Son 4 yılı baz alıyoruz ama ben son 20 yılı baz alıyorum. Hatta 21 yılı. Hangisinin ortalaması daha doğru?
Bunu izleyicilerimizin vicdanına bırakıyorum.
Yöneticilerimiz yaklaşık 22-23 yıldır aynı olduğuna göre bence 22-23 yılı almak daha doğru olabilir sanki.
Yani artık bunu izleyicilerimizin vicdanına bırakıyorum.
Evet, takdirine bırakalım.
Ama ben en azından gönlüm rahat. O bir dünyaya gittim, en azından hesap veremeyeceğim bir şey yok diye bakıyorum Burak Bey.
Elbette. Hikmet Bey, şunu da sorayım. İTO rakamları da açıklanıyor her ay. İstanbul Ticaret Odası da rakamları paylaşıyor. Şu anda açıklanan TÜİK rakamlarıyla yıllık enflasyona baktığımızda birbirine çok yaklaşan rakamlar. Neler söylersiniz büyükşehir vatandaşları için?
Şimdi İstanbul enflasyon rakamı zaten 5'in üzerinde çıkarak sinyali verdi.
Evet.
Genellikle İstanbul Türkiye genelinin üzerinde çıkar.
Hı hı.
Çünkü kalabalık bir şehir.
Elbette.
Dolayısıyla kiralar yüksek. Ulaşım düşünün. TÜYAP'tan Söğütlü Çeşme'ye 40 lira veriyorsunuz metrobüse.
Tabii.
Bu durumdayız yani. Dolayısıyla böyle bir ortamda İstanbul'da enflasyonun yüksek çıkması doğal. Anadolu'nun diğer küçük şehirleri kadar rahat bir yaşam şartları yok İstanbul'da. O yüzden hayat daha pahalı ve enflasyon da her zaman İstanbul'da daha yüksek çıkıyor maalesef.
Hı hı. Evet.
İstemesek de bu zorluğu yaşamak durumunda kalıyoruz kalabalıktan dolayı. Bir de irtica geldi. Suriyeliler yoğun bir şekilde geldi. İstanbul'da yabancı alımları çoğaldı ve bazı yerlerde konut fiyatları da aldığı başını gitti. Bununla beraber İstanbul'da negatif faiz dönemi nedeniyle insanlar gittiler konuta yatırdılar yatırımlarını. Konut fiyatları da artık bizim almamızın hayal olduğu bir döneme geldi.
Evet.
Şimdi bunların hepsi uygulanan yanlış politikalardan kaynaklanıyor. Burak Bey, bunu da netleştirmemiz lazım. O yüzden biz buradan niçin bunları söylüyoruz? Lütfen hatalarınızı düzeltin. Enflasyonla mücadele ederken sadece ve sadece tüketiciyi düşünerek aldığınız tedbirler belki de en masum sebebi daha da kötü hale getiriyor. Bakın, en masum sebebi diyorum. İşte buradan izin verirseniz
Buyurun.
bir açıklamaya geçmek istiyorum. O da şu.
Hı hı.
Yıllık enflasyonla ilgili dönem dönem sepetler düzenlenir. Yani burada bazı ürünler sepetten çıkarılır, bazı ürünler sepete girer.
Hı hı.
Geçmişle bugünü karşılaştırabilmem için geçmişteki veriyle bugünkü verinin aynı istatistiki analizlerle çıkması lazım. Yoksa biz elma ile armutu karşılaştırmak durumunda kalıyoruz.
Kesin.
Yani şimdi bakıyorum, şimdi Türkiye İstatistik Kurumu biliyorsunuz 2025 yılı enflasyon sepetini açıkladı ve sepette madde sayısı 407'ye yükseltildi ve buna implant tedavi ücreti, elektrikli otomobil, bilmiyorum ücretler ne kadar alabiliyor bunu, ve güneş gözlüğü yeni eklenenler arasına eklendi.
Hı hı.
Bayan Pardösüsü ve aynı zamanda bir tane ürün daha vardı. Şemsiye listeden çıkarıldı.
Evet.
Şimdi çok ilginçtir. Elektrikli otomobil kaç kişi alabiliyor? Çalışan kesim arasında bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü fiyatlarına baktığında 1,5 milyardan başlıyor. Güneş gözlüğünün de lüksü oldukça pahalı. İmplant tedavisi de parası olan gidip yaptırabiliyor. Parası olmayan da işte devlet hastanelerinde uzun süre sıra bekleyerek yaptırabiliyor.
Evet.
Ama burada kritik olan nokta bu. Şemsiye daha ihtiyaç maddesi listeden çıkıyor.
Elbette.
Bayan pardösüsü daha çok ihtiyaç maddesi, o da listeden çıkıyor. Yerine bunlar giriyor. Şimdi dolayısıyla bu verilerin olduğu istatistiği benim baz alabilmem için hangi tarihle bunu karşılaştıracağım? Yani atıyorum o 20 yıl önce o elektrikli otomobil yoktu ki ben bugünkü fiyatla orayı karşılaştırayım.
Evet.
Tekrar söylüyorum. İstatistikte rakamlar, hesaplama modelleri değişirse o zaman geçmişteki veriyle bu veri arasında bağ kopmuş oluyor. Dolayısıyla ben bugünü geçmişle nasıl karşılaştıracağım? Bu mümkün değil.
Peki.
Dolayısıyla biz geçmişle bugünü karşılaştırırken aslında iki tane elmayı değil, elma ile armutu karşılaştırıyoruz. Bu da ciddi bir şekilde hesaplama problemi yaratıyor. Bu arada şunu da söylemek lazım.
Son olsun efendim, size zahmet.
Tabii şimdi bir metot sağlık ve eğitimde geleneksel yöntem yerine CAWE diye bir model kullanılmaya başlamış.
Hı hı.
İnternetten girecekler, anketi dolduracaklar. Böylece daha sağlıklı bir veriye mi ulaşılacak bilmiyorum ama sonuçta bu Türkiye İstatistik Kurumu'nun hesapladığı modeller ve uyguladığı hesaplama sistemleri tabii ki analizlerin sonuçlarını da etkiliyor. Burada önümüzdeki günlerde nasıl etkilediğini hep birlikte göreceğiz.
Peki Hikmet Bey, kısa, öz ama etkili bir yayın oldu. Çok teşekkür ediyorum katılımınız ve katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, ekonomist Hikmet Baydar bizlerle birlikteydi. Hakikaten önemli bilgiler aktardı bizlere. Güzel kıyaslamalar yaptı. Son 5 yıla bakarsak olumlu bir tabloyu bize gösterebilirler. Ancak 20 yılın geneline baktığımızda bir facia ile karşı karşıyayız. Aslında karşımızdaki tablonun özeti de